Hı hı. Uh-oh. Bir daha dene. Aferin. Yakaladın.
Sen ne sıra mı?
Hadi bir daha dene. Sen bir daha dene. Sonra ben yaparım.
Uh-oh.
Olmadı. Metehan olmadı mı? Senin bana yardım etmen lazım ama.
Nasıl?
Oğuzkan. Koyman lazım yani. Bir, iki, üç.
2, 3. Evet.
Hı? Az daha oluyordu.
Tamam. Kurabiye elinin içine girdi.
O kadar yukarı atmana gerek yok Oğuzkan. Az bir şey atsan yeter. Ver bir daha ben deneyeyim. İki tane ver. İki tane koy. Bir iki tane deneyelim bakalım. Oo, üçledim bakıyorum.
Zor.
Vay canına, yapabilir miyim sence?
Yaparsın, ben sana güveniyorum.
Aa, bir dakika Metehan, ama almayacaksın. Tamam, bir dakika bekle. Ben şimdi deneyeceğim onları atıp tutmayı.
Bir dakika. Yanına
Şu Metehan'ın çıkardıklarını da koyabilirsin. Tamam, neyse koy hadi, yaptın. Tamam. Olmadı, olmadı. Bir, iki, üç.
3.
Uhu!
<laughs> Bravo.
Üçte üç.
Bravo.
Hadi ama sen de yapmalısın bence.
Tamam, şimdi daha zor ikili.
<laughs> İkili mi deneyeceksin? Tamam.
Ne anladı?
<laughs> Olacak inşallah. Aa, çok iyi. Bir de yaptın. Metehan sen de at tut bakalım. Çizgi mi yapacaksın? Tamam, sen çizgi yap. Abin atıp tutsun.